Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kışkırtma yapacağız. Bugün kankamıza kışkırtma yapacağız. Dün bizim kankamızı mahallede soyunturdular. Bugünse ona kışkırtma yapacağız. Yumurta falan filan suratına atacağız. Akşama şimdi malzemelerimizi saklayacağız. Akşama geldi mi onun, onun üstünde deneyeceğiz bakalım nasıl olacak.
Duramadım yine geldim.
İşte şimdi malzemelerimizi saklayacağız. Parka onu çağıracağız. Yani akşam olacak. Şurada ben onu yıkacağım. Ellerini bağlayacağız. Babunla. Ellerini bağlayacağız onun. Bakalım ne olacak. Aksiyon ne olacak bence. İşte yumurtalar falan filan var burada. Akşam onun suratını darmadağın yap.
Bak belli olmasın, belli olmasın.
Belli olmayacak. Anasını sikeceğim onu. O sana kışkırtma yaptı, ben de ona kışkırtma yapacağım.
Benim mahallede donlarımı indirdi. Ha? Ben intikamımı aldım koçum. Resko ama bizi çözürse ellerini kovalayacak bizi. Bak gözüküyor. Ay elleme.
Kapat. Çıkar, çek o, çek o.
Konuşmayacağım. Kazım kuyu. Oh!
Hayır öyle karı.
Hey damarlarımı kanıtıracak.
Ayaklar bağlı Resko.
Aç. Oh kan.
Oh yeah.
Resko. Resko. Bak bunu sana ben yapmayacağım. Sen bir kanıtımı nasıl yapıyorsun?
Sen kafa kırıyordun oğlum, ne oldu?
Aa bari soyunturum ben çocuklar.
Akşam gene bugün gene.
Ya yumurtalar şimdi oluyor, un ne oluyor?
Abi bütün batıracağım yere su içeri.
Ana yumurtadan mı aldınız o?
E, lazımıydı ben yalnız gelen saklayayım bunları. Ben anladım hani böyle olacak mı vallahi billah.
Ne oldu oğlum? <laughs> Ayaklar bağladın değil mi? Ne oldu? Arkadaşıma plan yapıyorsun ha sen ha? Arkaya uyumlar yetiştiremiş sana şey.
Allah aşkına. Allah aşkına.
Tutun o güzel kaçmasın o.
Allah aşkına.
<laughs> Ana abi.
Aa, aa.
Bırak o.
Ha çıkardı çıkardı ellerini çıkardı.
Tut o ellerini ha.
Allah.
Aa.
Zaten su içerim mi?
Aa ne bunlar?
Su içerim atayım.
Yok.
Ayaklarım bağlı kaçamayacağım. Ayaklarım bağlı su içerim atayım. Su içerim atayım.
Yok başka bir şey.
Su içerim mi? Dur dur.
At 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 at.
Ya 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 aç ya aç ya.
Ayaklarım bağlı bir yere kaçamayacağım. Hani yaptım.
Patatı matatı.
Arkazdım. Arkazdım kuyuya ben düşüttüreyim. Oo yumurta
At at at.
Arkazdım.
Arkadaş seni şey yapıyorsun ha, o kışkırtma çekindi mi o?
Arkadaş.
Çekindi mi?
Yani.
Arkadaş.
<laughs>
Sen arkadaşıma kışkırtma yapıyorsun o.
Ha gel. Arkadaşlar yapmayın.
Elleri koy, elleri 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 göreyim.
Ay koymayacağım derim.
Elleri göster onu, bakayım sana yapsın onu. Kaldır kaldır çekin. Ha, sen arkadaşıma bak şey yaparsan o. Öyle deme.
Ya öldürüyorlar onu.
Oh! Oh!
Sen arkadaşıma bak, kışkırtma yapmasın.
Rıza bunu sana yapacağı da düşün o yere bağlama o Rıza. Rıza, abi ben sana bu hayatı hayatta yapmayacağım Rıza kardeşim.
<laughs>
Dün bileyim biz ikimiz kardeşiz. İmam Rabıta ve kılı bit. Elbet bir gün bırakın beni. He kanım duracak. Kanım kalk. Anam anam anam.
Oo, sen arkadaşıma, sen
Ay ye topraklar ye.
Ya.
arkadaşıma ne yaptın?
Ay.
Ne biriktirdiniz?
Bak.
Bak, bakın, bakın. Ne oldu lan? Kafa kırıyordun, kafa kırıyordun. Ne oldu? Ne oldu? Kafa kum biriktirdin. Kum, kum, kum.
Ana ana.
Kum.
Eyvallah kekke. İki senelik klip olsana saklan. Aa çekme artık çekme. Çekme artık tuttur bu videoyu.
Kafa kırıyordun ya, kafa kırıyordun.
Ben bunu sizin yanınıza bırakmayacağım. Göreceğim.
Elbet bir gün.
Ya vallahi Pedras. Açın ayaklarımı. Açık değil açın.
Kısa.
Oh.
Aç.
Ha nereden açılıyor bu şey?
Bize ne yapacaksın ha?
Aa, tutturdunuz değil mi video?
Yani.
Yo.
Sağ söz kaçsa gidiyor.
Hainliğin bedeli.
Aa gelin açın bunu.
İşte budur.
Açın bunu.
Çek la beni, beni çek, beni çek. Hainliğin bedeli la bu. Hainliğin bedeli. Kumun tadını az. Buralar, buralar, buralar kumludur asker.
Elbet bir gün.
Buralar kumludur.
Elbet bir gün.
Eyvallah keke.
Leşi yaptılar onu.
Yağmur başladı şikanca.
Ne yap?
Ha öldürüyor.
Kıstıracağım. Aç oysa. Aa tuttursansa video.
Kartal gibiydi.
Ve bırak ben.
Kartal gibiydi.
Ağzıma dal.
Ne oldu? Kartal gibiydi. Ha ne oldu?
Lan benim adım Legenda lan.
Ana.
Kafa kırıyordun ya.
Bırak.
Kafa kırıyordun ya.
Benim adım Bırak.
Ne oldu?
Bırakın lan. Ya.
Kafa kırıyordun ya.
Ana.
Size çok beter işkence.
Ne oldu, kafa kırıyordun ya legenda.
Size çok beter işkence yapacağım görsün.
Legenda.
Kafa kırıyordun, limonu yırttırırım sana.
Ya, bu limonu yapma. Bu limonu yapma.
Aa.
Limonu yırttırırım sana.
Suratıma yapma. Suratıma yapma. Suratıma yapma.
Ana.
Kafa kırıyordun ya, ne oldu?
Suratıma yapma.
Ne oldu? Kafa kırıyordun ya. Artistlik yapıyordun ya.
Tamam. Yapmayacağım.
Artistlik yapıyordun ya, ne oldu la?
Yapmayacağım. Çiğ ağzıma daldı.
Aa, sen benim arkadaşıma, arkadaşıma yapacaksın ha.
Tamam yapma. Yap.
Kaldır, kaldır bunu. Kaldır onu.
Ellemi yavaş ama.
Dikli o. Ne oldu? Sen benim arkadaşıma yapıyordun ya böyle arkadaşıma yapıyorsun.
Dur dur dur. Ayak.
Sal fenerini, fenerini sal.
Arkadaşıma yapıyorsun ya sen.
Ayaklarım kaldır be ayağı. Ayağı kaldır be.
sıfır sekiz dokuz üç sekiz sekiz
Ayağı kaldır be ayağı. Kaldır.
Ha ne? sıfır sekiz sekiz.
sıfır sekiz sıfır üç sıfır sekiz dokuz üç sekiz sekiz.
Bırakma. Aga yapma ayaklarım çok bet bağlı, ayaklarım çok acı.
Ne oldu?
Abi ben nerede şey yapacağım, saçımı kafamı nerede? Nenem sikecek ben.
Tek yağıyor yağmur.
Ne oldu? <laughs> Aa, sen arkadaşıma, ben arkadaş satayım mı?
Lan benim adım Legenda, bırak böyle lan. Siktir oğlum.
Ben arkadaş satıyor mu?
Ben de bunu size bırakacak göz var mı lan?
Oo!
Bıraksana lan.
<laughs> İşte bu da bizden.
İyidirlerim.
Kum yedirtirim sana oğlum, kum yedirtirim, kum. Kum, kum.
Bu da bizden.
Kum.
Gözüme daldı gözüme.
Getir bırak kameraman dal. Ben Pablo Escobar, ben ben TikTokerim lan, TikTokerim.
Oo, gözleme daldı.
Bana nasıl artistlik yapabilirsin?
Gözleme daldı.
Nasıl artistlik yapabilirsin lan?
Ah, gözleme daldı.
Nasıl artistlik yapabilirsin?
Gözlerine daldı onu.
Gözleme daldı valla.
Yakıyor mu?
Çok.
Asker, burası kumludur asker.
Kulaklama çok daldı.
Komutanım ben iki yüz atarım desene.
Komutanım beni güzel.
Hani artistlik yapıyordun ya TikTok'ta. Artistlik yapıyordun ya TikTok'ta.
Abi yapma ya.
TikTok'ta artistlik yapıyordun ya.
Gözleme çok daldı.
Kum yedirtirim sana oğlum, kum kum. Hani senin gibi yakışıklı yoktu ya la. Ha?
Gözlem. Kalayım mı?
Bırakalım mı sen işi burada?
Ben geberi.
Bıraksana. Açamam gözlerimi bırak.
Ne yapalım sen işi?
Abi sikir öpeyim bırak.
Ne öpesen?
Sikini öpeyim. <laughs>
Bırak lan. Abi bırak. Ana YouTube'ya savursan o sıçıyı seni.
Sen benim arkadaş.
Valla.
Sen benim arkadaşıma şey yapayım ha.
Çöpet sıkıntı yapacağım size.
Ya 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 orası ya. Kafasına kafasına bırak.
İşte.
Gömüm lan bunu, gömün gömün.
Taşı toprağın olsun.
Yapma soğuk alamam. Salih soğuk.
Ah kafaya bak.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik, hakkın varsa götünden çıksın. Ben Pablo Escobar'ım la, Pablo Escobar, Pablo Escobar.
Haleluya. Şirra paparra.
Nereye geliyorsun?
Vallahi Salih soğuk alamam.
Nereye geliyorsun la?
Şirra.
Salih Kur'an çarpsın soğuk alamam Salih.
Aa,
Şirra.
Salih soğuk alamam Salih.
Şirra papara.
Ne?
Haleluya.
Salih.
Haleluya.
Göm onu, göm onu.
Göm. Göm.
Göm onu, göm onu.
Soğuk alamam lan.
Göm.
Soğuk alamam Salih. Sol...
Aa!
Al.
Öyle şey yaptım size. Evet yok lan kaldırma.
Açın ben Allah aşkına.
Yo açma, yo, ama yo.
Açın ben.
Ay artık yo.
Bak. Açın ben soğuk alamam.
Ama yo.
Soğuk alamam. Gözlerime bir sürü kum daldı. Ana bu videoyu YouTube, YouTube hesabı.
Ha? Artistlik yapıyordun ya. Artistlik, artistlik yapıyor.
İşte bu bizden.
Aga ya.
Bokunu.
Aga. Aga.
Kapat kapat. Get, getir bırak getir bırak. Açtın değil mi?
Açtım açık.
Ha yumurtaları parayı.
Benim arkadaşıma kışkırtma yapıyordu.
Parayla mı aldınız bu yumurtaları?
Aldık ya.
Aldı. Onun parası yok sorayım.
Anasını siktim onun.
Ne günle günle.
Haleluya.
Diğer videoda görüşürüz. Kapat lan.
Siktir. Orospu çocuğu.